Kesişim noktasından aşağıya dik indirdiğimiz zaman bunlar sağ ve sol kenarlara paralel olur. Buradaki x'i A ve B diye iki parçaya bölecek olursak A açısı yöndeş olduğu için buraya taşınır. B açısı da yine buraya taşınacaktır. Buraya bir birim diyecek olursak diğer tarafta bir birimden 4 tane var. Demek ki uzun kenar 4 birime eşittir. Buraya da 4 yazdığımızda uzunlukları belirlemiş oluruz. Tanjant A artı B'nin açılımını yapalım. Tanjant x'i bulmak istiyoruz. Tanjant A artı tanjant B 1 eksi tanjant A çarpı tanjant B olacaktır. Buraya baktığımızda tanjant A'ya karşı kenar 5, komşu kenar 3, 5 bölü 3'tür. Diğeri de 4 bölü 4'ten 1'dir. Aynısını alt tarafa da yazalım. İşlem yaptığımız zaman eksi 4'ü buluyoruz. Şimdi kotanjant istediği için tanjantı bulduktan sonra ayrı formül ezberlemeye gerek yok. Çarpmaya göre tersi olduğu için kotanjant değeri eksi 1 bölü 4 olur. Çarpmaya göre tersidir. Doğru cevap A seçeneğidir.